Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere daha önceki videoda göstermiş olduğumuz yılbaşı beresinin yanına bir de güzel yılbaşı eldiveni yapımını anlatmak istiyorum. Yılbaşı eldivenini çok kolay bir şekilde haroşa örgüyle ördüm. Çok basit bir eldiven. Hemen bir saat içinde kolayca yapılabilecek bir eldiven modeli. Şimdi bunun için bize gerekli olan yünlerimiz beyaz ve kırmızı yünümüz. Beyaz yünümüz Yarnart'ın samba yünü. Zaten bir çile yünde rahatlıkla hem eldiven hem bere, yılbaşı beresi, hatta atkı bile isterseniz yapabilirsiniz. Kırmızı yünümüz, bakın. Olivin markasının kristal yünü. 33 ilmekle başladım. 33 ilmek beyaz ipimle. Haroşa örgü örüyoruz. Tamamı haroşa örgüden oluşan bir eldiven. 7 sıra haroşa beyaz ördüm. Beyaz ipimle, yünümle. Üste de kırmızı yünümü ekledim. 7 sırada kırmızı haroşa ördüm. Şimdi bundan sonra baş parmak için artırma işlemine geçeceğim. Artırma işlemini göstermeden önce şöyle şemayla sizlere anlatmak istiyorum. Sağ ve sol eldivenler fark edeceği için bakın şöyle bir şekil olarak çizdim. Şöyle yakınlaştıralım. Şimdi sol arka yüzü ben artırmaları arka yüzde yaptım için arka yüz olarak verdim. Sol arka yüzü ve sağ arka yüzü. Ben şu anda sağ elimin eldivenini öreceğim. O yüzden ben şu şemaya uyacağım. Sol eldivenini örme esnasında 7 sıra beyaz haroşa ördüm, 7 sıra kırmızı haroşa ördüm ve örgümün arka yüzünden 8 ilmek kırmızı haroşa ördükten sonra bir ilmeğin etrafından birer ilmek artırarak bu artırma işleminin bir ilmeği 15 ilmek yapana kadar devam ettim. Şimdi sağ eldivenimizi örüyoruz biz. Sağ eldiveninde de yine 7 sıra beyaz haroşa ve 7 sıra kırmızı haroşadan sonra arka yüzünden artırma yapacağım. 24 ilmek kırmızı haroşa ördükten sonra arka yüzde 25. ilmeğimin iki tarafından artırma işlemine başlayacağım. 24, 1 artırma içi ilmek 25, 8 ilmekte kenarda kalan ilmek, toplam 33 ilmek.
Neden eşit bölmeyip bu şekilde yaptık? Şurada eldivende gösterelim. Bakın üst kısmında eldiveni dikişini üste alarak bu süsü vermek için bu şekilde örüyoruz. Şimdi artırma kısmına geldik. Baş parmak artırma bölümüne. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Bakın şuradaki kırmızı eklemeden zaten belli oluyor. Arka yüzünde sağ eldiveni yaptığımız için sağ şemasına uyuyoruz. Ne dedik? 24 ilmek kırmızı ördükten sonra 25. ilmeğin etrafında artırma işlemi yapacağız. Artırma işlemlerini sadece örgümün arka yüzünde yapıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım, ters örecekmiş gibi. Bakın kenarlarını şöyle tırtıklı yapmaya özen gösteriyorum. O yüzden ilk ilmeğimi alırken düz olmaması için, yani düz örecekmiş gibi değil de ters örecekmiş gibi örmeden aldım. 24 ilmek örüyorum. Ters örgü. 24 ilmek kırmızı ördüm. Şimdi bu 25. ilmeğimin iki tarafında artırma işlemi yapacağım. Ama ondan önce ben şuraya 24. ilmeğime bir işaret koydum. Bir ilmek artırma yapıyorum. Delikli olmaması için dolayarak artırma yapmıyorum arkadaşlar. Şöyle parmağımla bir ilmek ekliyorum. Delik oluşmaması için. Bir ilmeğimi ördüm. Tekrar bir ilmek artırdım. Bu bir ilmeğimin etrafında bir ilmeğimi 15 ilmek yapana kadar arka yüzde sürekli artırma yapacağız. Buraya da işaretimi koydum. Ve kalan 2, 4, 6, 8 ilmeğimi haroşa olarak örmeye devam ettim. Ön yüzüne geldim. Ön yüzde tamamını haroşa olarak herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmadan örüyorum.
Arka yüze geldik tekrar. İlk ilmeğimi ters örecekmiş gibi örmeden aldım. Yine 24. ilmeğime kadar ters olarak ördüm. İşaretime geldim. Bakın işaret koyduğum yere geldim. Bir üste aldım işaretimi. Hemen yine bir ilmek ekledim. Artık arada tek ilmek değil, bir önceki arka sırada artırma yapmıştık. 3 ilmeğimiz var. Onları haroşa olarak ördüm. Gene işaretime geldim. Bir ilmek daha ekledim. İşaretimi değiştirdim. Şu anda artık ilmeklerimi bir ilmeği 5 ilmek olarak artırmış oldum. Ve devam ediyorum. 8 ilmeğim kalması gerekiyor. Sürekli haroşa örüyoruz arkadaşlar. Yani ben haroşaları her iki tarafta ters olarak örüyorum. Biz ön yüzünün tamamını haroşa olarak örüyoruz. Ön yüzünde artırma ya da eksiltme yapmıyoruz. Yine arka yüzdeyiz. Yine artırma yapacağız. Bakın şu işaretlerimin arasındaki 5 ilmeğim. Bir ilmekle başlamıştım. İki kez arka yüzde birer ilmek iki taraftan toplam 2 ilmek artırdık. İki kez de 4 ilmek arttı, 5 ilmek oldu. Şu aradaki 5 ilmeğin 15 ilmek olana kadar aynı işleme devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, 15 ilmek artırdık. Bir ilmeğimiz 15 ilmek oldu. Şimdi yine örgümüzün arka yüzündeyiz. Şu iki beyaz işaretimizin arasında bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Şimdi örgümün arka yüzünde yine ilk 24 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum.
İşaretime geldim. Bunu artık buradan alalım. Şimdi işaretimle geldikten sonra beyaz yünümü takıyorum. Baş parmak içi ayırdığımız o artırdığımız 15 ilmeği şimdi 5 sıra beyazla öreceğim. 4 sıra örüp 5. sırada kapatacağım. 1, 2, 3, 15 ilmeğimi beyaz örüyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 işaretime geldim. Geriye dönüyorum. Şu anda 4 sıra sadece 15 ilmeğimi örüp 5. sırada kapatacağım. Bir sıra ördük. Örmeden aldım ilk ilmeği. 2. İkinci sıramı örüyorum. Haroşa örüyorum sürekli. Sadece 15 ilmeğimi örüyorum. Üçüncü sırama geldiğimde şu başlangıç ipimi de bağlayayım. Devam ediyorum. Üçüncü sıra. Yine döndüm. Dördüncü beyaz sıra. Beşinci sırada kesiyoruz. Döndüm. Beşinci sıraya geldim. Kesmeye başladım. İlk iki ilmeği birlikte kestim. Kapatıyorum artık 15 ilmeği. Sol şişime taktım. Yanındakiyle birlikte yine ters olarak kestim. Şişime taktım. Bir sonrakiyle birlikte kestim. Yine kestim, taktım şişime. Kolay bir kapatma yöntemi, tekniği. 15 ilmeğimi kapatıyorum.
Kapattım. Şurada biraz fazla beyaz ip bıraktım. Şu beyaz kısmını daha sonra dikebilmek için. Şu ilmeğimin içinden ipimi geçirip sıkılaştırdım. Evet, baş parmağımızın bölümü oluştu. Bakın. Yani şu anda arkadaşlar biz bunu ördük. Şu kısmını. Bıraktığımız iple de şurada dikişini yapacağız. Tekrar kırmızı yünüme döndüm. Şimdi 15 ilmeğe kadar örmüştüm kırmızı yünümle. Bundan sonra haroşa örmeye diğer 8 yünümle devam ediyorum. Ancak burada şunu göstermek istiyorum. Bakın, bir ilmeği geriye döndüm. Bir ilmeği şöyle ipini geriye aldım. Şu 24. ilmeğimle 8. ilmeğimin ilk ilmeğinin yerini değiştiriyorum. Yani bıraktığımız parmak ucunda bir büyük delik oluşmaması için bakın şöyle yer değiştirdim. Ve şimdi haroşa örmeye devam ediyorum. Yani burada böyle boş gergin bir ip olmasın, daha böyle sık dursun diye bunu yaptık. Bundan sonra arkadaşlar haroşa örmeye devam ediyoruz. Ne kadar haroşa öreceğiz? Şu kısmı ne kadar öreceğiz? Toplam şuradan şuraya kadar 25 diş haroşa olacak. Toplam ve iki beyaz arası 25 diş haroşa. Ben bakayım şu ana kadar kaç dişim olmuş? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Bu 15. dişim. Yani ben daha 11 diş haroşa örmeye devam ediyorum. Artırma, eksiltme işlemi kalmadı. Dümdüz haroşa olarak devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, 25 diş kırmızı haroşamızı tamamladık. Artık kırmızı ipimizle işimiz bitti. İpimizi kesiyoruz.
İlk ilmeğimizi şöyle bağlıyoruz. Örgümün arka yüzündeyim. Beyaz ipimi takıyorum ve 4 sıra beyaz ördükten sonra 5. sırada ilmeklerimi kapatarak eldivenin örgü kısmını tamamlıyorum. 4. sıraya geçtim beyazımda. Son örgü sıram 5. sırada da keseceğiz. Evet arkadaşlar, ilmeklerimizi keserek kapatıyoruz. 2 ilmeği birlikte kestik. Bir ilmeği tekrar sol şişime taktım. Yanındakiyle birlikte kestim. İlmeği sol şişe taktım. Yanındakiyle birlikte kestim. Şişime taktım. Birlikte kestim. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Evet, tüm ilmeklerimizi keserek kapattık. Son ilmeğimizi de kestikten sonra beyaz yünümü süste kullanacağım için ve dikişte biraz uzun kesiyorum. Örgümüzün, eldivenimizin örgü kısmını tamamladık. Ortaya çıkan şekil bu. Genel hatlarıyla eldivenimizin şekli bu arkadaşlar. Şimdi eldivenimizin dikişine geçiyoruz. Dikiş için bakın önce şu parmağı dikeceğim. İç yüzünden dikmek için şöyle içe çevirdim. Bu arada bu başlangıç iplerini de tığ ile hemen çekiyorum. Beyaz ipimi aldım, şöyle beyaz ilmeklerin içinden geçirerek çektim.
Şu uçta bıraktım. İpi dikiş iğneme geçirdim. Şöyle parmak ucumu tam köşeye batıyorum. Bir daha köşelerden geçirerek sağlamlaştırıyorum. Şimdi burada tırnaklarımız var. O tırnakların içinden geçirerek dikiyoruz. Şimdi dikişimizi tamamladık. İçinden geçirdik ipimizi. Çektik. Şimdi eldiveni şöyle birleştirelim. Ön yüzünü çevirdim. Ana dikiş kısmını ön yüzünden yapıyorum. Ucunu birleştirdim. Beyaz ipimle komple dikeceğim. Şimdi her bir tırtığın içinden karşılıklı olarak şu kenar tırtıklardan alarak dikiyorum.
Şöyle bakın, her bir tırtıktan alarak dikiyorum. Ön yüzünden dikiyorum. Daha sonra zaten süs olarak üstten de beyaz iple geçeceğim için herhangi bir sorun oluşmayacak. Bu şekilde şu alt uca kadar dikmeye devam ediyoruz. Şimdi dikme işlemini tamamladık. Şuradan arkadaşlar şöyle ipimi tekrar beyaz ipimi kırmızı bölüme kadar birer aralıklı çektiriyorum.
Ve şuraya geldiğimizde bakın şöyle tutalım. Şu diktiğim dikişin haroşalarından birer atlayarak beyaz ipimi geçiriyorum. Bakın şöyle. Dikişimden, şurada dikiş sıram, şuradan birer atlayarak ipimi geçiriyorum. Şöyle gidiyorum. Birer atlayarak. Bakın bir tane aldım, atladım. Bir tanesinin içinden tekrar geçtim. Atladım, geçtim, atladım, geçtim. Şöyle. Birer atlayarak sonuna kadar gidiyorum. Birer aralıklı haroşalardan ipimizi geçirdik. Şimdi tekrar geriye dönüp aynı şekilde bakın birer aralıklı bir daha ipimizi geçiriyoruz. Birer diş haroşa atlayarak işlemi aynı yerden ikinci sırayı da aynı dişlerin altından geçiriyoruz. Şöyle hafif iğneyle tırtıklayarak düzeltiyoruz. Eldivenimiz hazır. Şöyle iğnemi arka yüzüne battım ve bir düğüm atarak şu beyaz ilmeklerin içinden çekerek bitirdim. Evet arkadaşlar, yılbaşı eldivenimiz de hazır. Çok kolay ve çok şık, güzel bir yılbaşı eldiveni. Her ikisini de giyelim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Bugünkü videomda ve dünkü çektiğim yılbaşı beresi videosunda yılbaşına özel ürünler hazırladık. Bunların yapımını gösterdik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğendim butonuna tıklamayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.